O Koçari'yi bana yaşattı. Aynısını yaşatacağım.
Şirin Fırtına!
Allah gebertirim. Bırak!
Dayı Eyüphan'dan da Fadime'den de haberi yok.
Yok yok.
Resmen köyde bir kadın katili var ha.
Ben bulacağım o kadın katilini. Sen merak etme.
Bana İso'nun yerini söyleyeceksin Şirin Hanım. Yoksa dinim hakkı için oğlun Şerif'in kanlı bedenine sarılırsın. Birini seç.
Seçtim.
Ha bu nedir şimdi? Koçer adaleti Fırtına. Dalımızı elin ağacını sökeceğiz. Siz kadınlara musallat olursunuz. Biz kadına dokunanı musallat taşına koruz. İzle!
Koçeri!
Yapayım!
Affet.
Affetmem! Adalet!
İso! İso!